Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Gördüğünüz gibi Mo aldım. Aldığım her şeyi ve çıkardığım her şeyi göstereceğim size. İlk başta Mo aldım ben. Sonra bana bir ara Destansı Star hediyesinden Çilek Lily çıkmıştı. Sonra bana Efsanevi Star hediyesinden Sarmaşık Bel çıkmıştı. Sonra bir bakıyorum. Bir dakika. Sonra bana Efsanevi Star hediyesinden geçen sezon son kademedeki Efsanevi Star hediyesinden mürekkep balığı Jackie çıktı. Sonra ben yengeç paraları kaldırılacağı için ben Pam tatilde aldım. Sonra bir dakika. Ben Patrick Buzz almıştım bir ara yengeç paralarımla. Sonra bana aşamalı Star hediyesinden Şeytan Mandy çıkmıştı. Tek attığım bir kostüm değil. Gümüş 3'ten çıkmıştı bana bu geçen hafta. Sonra ben Ay Muhafızı Chester almıştım geçen hafta mücevherlerimle. Sonra bana Efsanevi Star hediyesinden Dinozor Leon çıkmıştı. Başka var mı? Yok sanırım. Bugün Brawl Stars oynayacağız şimdilik biraz da. Kendimiz. Ben bir Patrick Buzz'la oynamak istiyorum. Evet, maç birazdan başlayacak. Şimdi başladı. Şu üç yükü de biz alalım. Godzilla Buzz aldı birini.
Evet, Tick'in kafası bize değmedi çünkü biz onu öldürdük. Evet, Kenji'yi öldürdük. Öldüm. Evet, Tilki'nden destansı çıktı. Hank'in sinirlenmesi çıktı. Şimdi de Ender çıktı. Evet, şimdi hangi karakterle oynasam ben? Spike'la oynayayım. Belki kupa kaybederim ama olsun. Bu arada arkadaşlar size bir sorum var. Yağmacı Mace'i mi alayım? Lanetli Korsan Bibi mi? Şimdi Thor Bibi şeyden daha iyi, Lanetli Korsan Bibi'den. Lanetli Korsan Bibi Bibi'nin en iyi kostümü değil ama Yağmacı Macy Macy'nin en iyi kostümü ve en iyi aşamalı kostümlerden bir tanesi. Ama ben Lanetli Korsan Bibi'yi de alacağımı düşünüyor gibiyim. Niye diyorsanız Lanetli Korsan Bibi 299 elmaslı bir kostüm olacakmış. Lanetli Korsan Bibi'nin 299 elmas olma ihtimali olabilirmiş. Duyduğuma göre. Evet, iki yükü aldık.
Eyvah. Öldüm maalesef. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi bir daha oynayacağım Spike'la. Piper'ı az kalsın öldürüyordum ama Mortis öldürdü en azından. Surge'ü az kalsın öldürüyordum. Ama Surge beni öldürdü. Öldüm maalesef yine. Evet, maç bir daha başlayacak. Başladı. Bu arada arkadaşlar, Nulls Brawl'ın yeni güncelleme tanıtımını henüz çekemedim. Kusura bakmayın.
Muhtemelen birinci oluyorum şu anda. Evet, Carl'ı da öldüreceğim şimdi. Öldürdüm ve birinci oldum. Şimdi hangi karakterle oynasam? Max'le oynayacağım ben. Evet, şimdi ilk yükü alıyorum. İkinci yükü alıyorum şimdi. Öldüm maalesef. Şimdi Max'le mi oynasam, başka bir karaktere mi gelsem şimdilik? Crow'la oynayayım en iyisi.
Evet. Şimdi Poco'yu öldürüyorum. Evet, Poco'yu da öldürdüm. Burada isimsiz bir 8 bit var. Tamam, onu da öldürdüm. Şimdi sona kalan kişiyi buluyorum. Surge. Şimdi Surge'ü de öldürdük işte. Ve maçı kazanmış oldum. Neyse arkadaşlar, videonun da burada sonuna geldik. Hoşça kalın ve bay bay. Ondan önce bir şey söyleyeceğim. Bir de ben 36.000 kupa oldum. Zaten görüyorsunuz en üstte. Hadi bay bay.